Yeni videodan selamlar arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugünkü videomuzda uzun bir aradan sonra sizlerle farklı bir içerik videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Valorant'ta Spike'a hücumda soundpad neyse o adlı uygulamada gençler Spike'a hücumda arkadaşları trolleyeceğiz. Bakalım inşallah eğlenceli bir video olur. Dilerseniz hemen oyunumuza geçelim. Dostlar, Heaven adlı haritamız geldi. Şimdi karakterler almak önemli. İlk başta sesli olarak biraz troll yapacağız. Bir dakika. Anam karakterler gözükmüyor lan. Ha. Kanka. Jet'i ben alacaktım ya.
Aga be, söyleseydin keşke önceden.
Görev vardı biliyor musun? Neyse.
Deseydin başta vallahi salardım.
Canın sağ olsun ya.
Eyvallah.
Şimdi arkadaşlar hangi karakterlerle tilt edebiliriz? Viper. Ha ha dur. <laughs> Cam basıyor ayağına, bir dakika. Tamam. Şimdi şuradan da hemen. <laughs> Bu arada gençler siz videonun sesini kısın. Sıkıntı çıkmasın. Bak bu adam büyük ihtimalle <laughs> yabanı sövecek. Bu sesi kim açtı lan?
Vallahi sağır oldum amına koyayım.
Ama yok mu bir Akasya durağımız be?
Sinan geldim buraya kaya kaya. Bu arada arkadaşlar yalan olmasın, oyunun nubuyum ben. Pro değilim yani. Lan shotgun oynuyor anam. Aa, oyunun prosu değilmişim lan. Aynen kanka oradayım bak. Ya kanka öyle çıkılır mı ya? Ya öyle bir oynayış yok kanks. Dur. Bir tane daha aç.
Ya kanka mute diyeyim mi illa ya? Ona eli kaybettiğimizde yap.
Ya kanka niye mutluyorsun ya?
Ben kulağımı sikiyorsun ya.
Ha, eli Reyna açtı ya.
Gereksiz.
Reyna yapma kanka.
Aha.
Ya siktir git.
<laughs> Ayıp abi adamı.
Ya, oğlum görmüyorum sanki amına koyayım.
<laughs> Adamı. Hayır oğlum, chatten adam yazmış ya.
Bir de kör muamelesi yapıyor.
Adam chatten yazınca Rıza baba.
C'ye kuruyor.
Lan bu adam, bunlar nasıl bir oynayışı var bu adamların, anlamadım ya amına. Tövbe estağfurullah. Adamlar her yeri motor etti arkadaş. Al lan. Öleceğiz lan. Ya Sova var ya. Bekle. Ben açayım şimdi de.
Last player standing.
<laughs> Ah be, nice try, nice, nice.
Bıç.
O değil de bu son else ulti atamadım ben.
Allah'ım ya. Ya.
Ulti atamadım. Hayır, son el olmasın.
Last round in the half.
Heh, güzel. Bu arada arkadaşlar vandalım nasıl, güzel mi? Kanka vandalım nasıl? Kim bakacak? Güzel mi? Beğendin mi?
Stay safe.
Beğenmedin mi?
Bak izle şimdi bak. İzle izle bak.
Kanka güzel izledim. Helal olsun.
Amına koyayım. Geç gittik için konuşamadım.
Kolumu kaybettim. Aa, kafaya da bir tane. Bir tane kafaya da o gördüm.
Spike planted.
Bak gördün mü? Öldü. Lan. Ananı satayım. Hayır. Ya arkadan geldi. <laughs> Yarra. Abi böyle olmaz.
One enemy remaining.
<laughs>
Switching sides.
Abi.
Match point.
Arkadan gelmiş pencere.
Arkadaşlar sesim geliyor mu?
Bunlar beni muteledi mi ki acaba? Boşuna da açtık bu uygulamanın şeyini. Mutelersen tadı çıkmaz ki ama kardeşim, niye muteliyorsun? Knife gelecek, uzun gelsin. Dur şimdi ben bunları bir çıldırtayım. Tamam. Gelin bakayım.
Sessiz sessiz.
Böyle bir, nereye şöyle kapatayım. Tak. Dur ultiyi çalayım da. <laughs> Dur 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 dur.
One enemy remaining.
<laughs> Radyansın. Tabii radyandım kanka. Ne sandın yani? Yapmış anasını satayım. Kanks ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ha? Ha? Ne yapıyorsun lan? Gördün mü lan beni bu?
30 seconds.
Kur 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 kur. O neydi lan?
One enemy remaining.
Helal!
Reloading. Sudden death.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamı yakarak öldürürüm yani. Benim zehirim böyle. Çok mu istiyorsun kanka? İstiyorsan kafa salla vereyim. Dostlar Icebox geldi. Icebox en sevdiğim harita. Arkadaşlar selam aleyküm.
Aleyküm.
<laughs> Abi sen Arap mısın? Yapmayacağım arkadaşlar. Soundpad yasak. Neden biliyor musunuz? Soundpad mute yiyorlar. Böyle sesli olarak trollemeye çalışacağım. Alo. Ses geliyor mi? La kimsede mikrofon yok. Böyle takım mı olur ya? Üf. Böyle takım düşman götüne. Kanka can geliyor mu?
Ay.
<laughs> Can gelmiyor oğlum. Can geliyor dediler bana.
<laughs>
Ulan B'yi nasıl tutacağız? Tamam kanki, tamam B. Ben ne yapacağım burada?
Spike planted. One enemy remaining.
Nerede lan bu?
Last player standing.
Za çözdüm.
I know what must be done.
Ay!
Hey, nice work.
Herhalde oynadık ya. <laughs> Kanka başka konuşmuyorsunuz yani. Bir açayım, kendinize gelin. Takıma <laughs> bak. Kanka konuş lütfen, konuş. Lan ne oluyor? Takımı ben taşıyorum ya. Ne oldu kanki? Kafa salla atayım. Salla vallahi hayatım. Salla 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 salla. <laughs> Al, hak ettin. Lan silah nerede? Ha. Şuraya kapatak bari de adam yanarak ölsün. Koş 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 koş. B kuruyor. B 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 B. Oğlum niye hızlı koşuyorum lan ben bu kadar? Ne oluyor lan? Tamam biri gitti. La arkanda la. La çık la, bloklama. La bizim taret sandım onu, <laughs> biliyor musun? Yemin ederim bak sana.
Switching sides.
Bir arada gençler, bu arada vallahi billahi haritayı yemin ederim bak size. Bak yemin ederim en fazla 2 kere oynamışımdır. Haritayı bilmiyorum yani. Adamı aradım yani, nereden sıktığını göremedim. Haritaya baktım, adamı vuracaktım. Öldüm. Neyse yapacak bir şey yok baba. Şöyle şurayı şöyle kapatak da.
Abi. Oy. Oy hile. Bizim Reis hile. Arkadaşlar.
Oğlum pinge bak ya.
Viper senin amına koyayım.
Kanka bana niye küfür ediyorsun?
Kürt lan bu.
Kanka sen Kürtçe biliyor musun? Ezberçime, Çavani Başı. Ben de Kürdüm biliyor musun? Şaka şaka, Kürt değilim dostlar ama Kürt ırk ayrımı yok. Hepinizi beni çıldırtmayın. Lan bu ne? Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Lan ben nereden öldüm?
Last player standing. Defenders win.
Bir şey diyeyim mi? Haritayı bilmiyorum bak. Ascent Haven Split mi olsa <laughs> oynardım.
One enemy remaining.
Ciddiyim. Neyse dostlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Bir sonraki Valorant troll videosunda veya Valorant ciddi ranked videolarını görmek istiyorsanız videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.